Tokat Valiliği Ana Haber programına hoş geldiniz. Ben Tokat Zübeyde Hanım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencisi Hicran Ölmez. Valimiz Numan Hatipoğlu, dini ve milli değerlerimizin, vatan ve aile sevgisinin, birlik ve beraberliğin öğretilmesinde önemli bir görev üstlenen din görevlilerimizle Karşıyaka Merkez Camii toplantı salonunda bir araya geldi. Şehrimiz için elimizdeki kaynakları en etkin ve verimli bir şekilde kullanarak en iyi yapmanın gayreti içindeyiz. Valimiz Numan Hatipoğlu, İl Özel İdaresi Birim Müdürleri ile bir araya gelerek iki bin yirmi üç yılında yapılacak çalışmalarla ilgili değerlendirmelerde bulundu. Engellilerimiz ve ailelerinin mutluluğu için gayretle çalışıyoruz. Valimiz Numan Hatipoğlu, Sosyal Hizmetler Kampüsü'nde devam eden çalışmaları yerinde inceleyerek bilgi aldı. Öğrencilerimiz geleceğe emin adımlarla hazırlanıyor. Valimiz Numan Hatipoğlu, Zübeyde Hanım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde üretim atölyesinde incelemelerde bulunarak bilgi aldı. Her şey geleceğimiz için. Tokat, Muazzez Ersoy ile müzik dalı unutulmaz bir akşam yaşadı. Valiliğimiz, belediyemiz ve T R T Müzik İşbirliği ile düzenlenen Muazzez Ersoy, Tokat Özel Konseri ile Tokatlı vatandaşlarımızla buluştu. Girişimcilerimiz ve KOBİ'lerimiz KOSGEB destekleriyle büyüyor. Valimiz Numan Hatipoğlu, KOSGEB İl Müdürü Kenan Sert'i ziyaret ederek çalışmaları ile ilgili bilgi aldı. Şarkılar bizi söyler, biz de şarkı söyleriz. Valimiz Numan Hatipoğlu ve eşi Ayfer Hatipoğlu, Valiliğimiz öncülüğünde İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından hazırlanan Türk Müziği Korosu konserine katıldı. Emeği geçenlere yürekten teşekkürler. En büyük gücümüz muhtarlarımızla birlikte vatandaşlarımız için çalışıyor. Sorunlara çözüm üretiyoruz. Valimiz Numan Hatipoğlu bir araya geldiği muhtarlarımızla hizmet ve çalışmaları değerlendirerek talep ve önerilerini dinledi. Pazarlı hanımlarımız, gençlerimiz ve çocuklarımız için kütüphanemizi hazırladık. Valimiz Numan Hatipoğlu, Pazar ilçesi Eski Hükümet Konağı'nda tamamlanan restorasyon çalışmalarını yerinde inceledi. Pazarımızın değerine değer katmak için el birliğiyle çalışıyoruz. Valimiz Numan Hatipoğlu, Pazar Kaymakamlığı ve Pazar Belediyesi'ni ziyaret ederek ilçede devam eden ve planlanan çalışmalarla ilgili bilgi aldı. Geçmişten geleceğe uzanan, toplumun hazinesi yaşlılarımızın duası, gölgesi yeter. Valimiz Numan Hatipoğlu, seksen altı yaşındaki Emine Olgun teyzemizi evinde ziyaret ederek dualarını aldı. Şehitlerimiz ve onların kıymetli aileleri devletimizin ve milletimizin baş tacıdır. Valimiz Numan Hatipoğlu, şehidimiz piyade uzman çavuş Osman Ateş'in ailesini ziyaret etti. Tüm şehitlerimizin ruhu şad olsun.